Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslanlar. Bakalım bu haftanın mesajı sizlere nelermiş. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet sevgili aslan burçları. Ya ev ile alakalı sorunlarınız var. Böyle sanki kirada olabilirsiniz. Ev sahibiniz ile ilgili bir takım sorunlar, sıkıntılar meydana gelebilir. Bununla ilgili canınız baya baya bir sıkılacak. Hatta bir ağız münakaşası olabilir. Birazcık direnme gibi konular gündemde olabilir. Ama siz kazanacaksınız. Çünkü size verilmiş bir kontrat var, size sunulmuş bir vade, bir zaman dilimi var. Sanki bu tarihten önce sizi evden çıkartmak isteyen birileri söz konusu. Lakin siz bu oyuna gelmeyeceksiniz. Ya böyle bir arkadaş ya da bir akrabamız bu eve yerleşecek gibi sizi evden çıkartmak isteyecekler. Size bir oyun yapacaklar. Fakat siz bu oyuna gelmeyeceksiniz. Anlayacaksınız çünkü sezdirmişler size, amaçlarını sezdirmişler. Bu yüzden hakkınızı sonuna kadar savunacaksınız. Gerekirse mahkemeye giderim, dava açarım, onu yaparım, bunu yaparım ama ben bu vademi doldurana kadar buradan çıkmam diyorsunuz. Çünkü uyanıklığa kaçmışlar arkadaşlar. Sizinle bir anlaşmaları var. Lakin o evi daha yüksek meblağa kiraya vermek için bir evden gönderme gibi durumları söz konusu. Bu oyuna düşmeyeceksiniz. Hal ve hareketlerinden ne yapmak istediklerini çok ama çok iyi anlamışsınız. İnada bindirmişsiniz. Sizler de aslında o kadar memnun değilsiniz oradan ama günümüz şartlarında hani yeter diyorsunuz. Kontratım da var, zaten benim zamanım var. Her türlü devlet benim arkamda duracak şekilde elimde belgelerim var diyorsunuz. Böyle bir şey almayı düşünüyorsunuz. Araç olabilir, araba olabilir ya da aranızdan birinizin ev gibi ya da ne bileyim ev olur, arsa olur, her ne alakalıysa böyle bir şey almayı düşünüyorsunuz ama sanki bununla ilgili biraz geç karar vermiş gibisiniz. Sizin almak istediğiniz yer şu an iki katına çıkmış gibi ve kafasını duvarlara vuran bir kişi söz konusu burada. Daha evvel gidip baktığınız ama sürümcede bıraktığınız, muallakta bıraktığınız ya da ne bileyim zamanı bıraktığınız bir yer var. Çok ama çok ağırdan aldığınız için kendinize çok kızıyorsunuz. Çünkü orası şu an değerlenmiş ve iki katına çıkmış. Adınızda T harfi olabilir sevgili aslanlar. İsminde T harfi olan bir kişi güzel bir mekanı, iş yeri olur, ev olur ya da ne bileyim mal mülk ile ilgili bir konuda geç karar verdiği için, geç kaldığı için kendi kendine kızıyor diyebilirim.
Size karşı iki yüzlü davranan bir kişi var. Bu hafta bunun diğer yüzünü görebilirsiniz arkadaşlar. Madalyonun diğer yüzünü size gösterecek olan bir kişi var. Bu kişiye güvendiğiniz için kendinize o kadar çok kızacaksınız ki belki de şimdiye kadar hiç böyle bir hataya düşmemiştim. Nasıl böyle bir hataya düştüm? Bu kişinin diğer yüzünü nasıl ben göremedim diye düşünen birisi söz konusu. Bir misafiriniz gelecek. Bu misafiriniz yanında bolluğu ve bereketi de getirecek. Eli kolu dolu size hediyelerle gelen birisi var. Bu bir arkadaşınız da olabilir, tanıdığınız bir kişi de olabilir. Gerçekten size hediyeleri ile gelecek diyebilirim. Evladınız ile ilgili, çocuğunuz ile ilgili bir duyum alacaksınız. Hani sonuçta ben de babasıyım ya da ben de annesiyim. Ya neden bana bir şey yaparken sormuyorsunuz gibi gibi kendinize dert edeceğiniz konular var. Ya uzak bir mesafede yaşıyorsunuz ya da ayrısınız. Sanki çocuklarla ilgili size hiçbir şey sormamayı, danışmamayı bırakın. Söylemiyorlar bile. Sanki o çocuğu siz yapmadınız, sanki o çocuğu siz doğurmadınız gibi. Çocukların yanına yaklaşmayı bırakın. En ufak bir fikir beyanında bile bulundurmuyorlar. Size de onlarla ilgili bir şey söylemiyorlar. Burada iki kişi kafa kafaya vermiş sizinle ilgili bir konu düşünüyor arkadaşlar. Ya bir yardıma ihtiyacınız var ya da gerçekten birilerinin sizinle ilgili almış olduğu bir duyum olabilir. Bununla ilgili sizi aydınlığa çıkartmak için el ele vermişler, bir plan içerisindeler. Sizin iyiliğinizi düşünen de iki kişi var. Size sürekli gidip gelen gidip gelen isminde K harfi olan bir kişi var arkadaşlar. Bu kişiden güzel bir yardım alacaksınız. Şimdiye kadar kimseden böyle bir yardım almamıştım. Şimdiye kadar hiç kimse benim arkamda bu şekilde durmamıştı diyeceksiniz. Gerçekten bir içlenme söz konusu olacak. Devlet dairesinde bir işiniz var ama bir türlü olmamış arkadaşlar. Çok uğraşıyorsunuz. Bir türlü olduramadığınız bu konu her ne ise kendinizi yiyip bitirmişsiniz. Herkesin işi oluyor, benimki neden olmuyor? Herkes her konuda devletten faydalanıyor. Lakin benim faydalanmam gerekirken asıl ihtiyacı olan ben iken gene de faydalanamıyorum. Faydalanmayı bırakın, derdime çare bile bulamıyorum dediğiniz bir konu var. Ama temizle çıkmışsınız. Belki bununla ilgili olmasa da başka bir konu ile alakalı devletten size bir yardım söz konusu olabilir. Bir yardımınız gelecek.
Tepe takla gelmiş bir kişi var. Böyle sizi alaşa etmeye çalışırken kendisi alaşa olmuş, kendisi tepe takla gelmiş. Bununla ilgili bir haber alacaksınız ama ve lakin üzülmeyeceksiniz. Beter olsun diyeceksiniz arkadaşlar. Size yıllarca çektirmiş, belki de eziyet etmiş, çekmediğiniz çile kalmamış bu kişi yüzünden artık ona karşı en ufak bir vicdan muhakemeniz yok diyebilirim. Ne kadar olumsuz bir kelime duyarsanız duyun, acıma duygunuzu yitirmişsiniz. Çünkü size acıma duygunuzu yitirmişler. Hiç hak etmediğiniz şeyler yaşatmışlar. Burada nasıl diyeyim, kurt sureti çıkmış. Yani içgüdünüze bu aralar güvenebilirsiniz. Ne kadar zorluklar yaşasanız da, ne kadar felaketler yaşasanız da ben bunların üstesinden gelirim diyorsunuz. Nelerin üzerinden gelmedim, nelerin üstesinden gelmedim ki? Ben bu konunun da üstesinden aslanlar gibi, paşalar gibi gelirim diyen bir kişi var. Güzel bir merdiveniniz var ama bu merdivenden yukarıya çıkmanızı istemeyen, yükselmenizi istemeyen de o kadar çok kişi var ki hangi birini anlatayım arkadaşlar? Hem kendi sülaleniz hem eşinizin sülalesi. Her iki taraftan da muzdaripsiniz. Bir türlü yüzü gülmeyen bir kişi var burada. Bazen isyan ediyorsunuz. Yani Allah'ın gücüne gitmesin ama hani Allah'ım neden ben diyorsunuz. Hem kendi tarafımdan hem de eşim tarafından neden bu kadar dertlere maruz kaldım diye isyan eden bir kişi var. Adınızda U harfi olabilir, A harfi olabilir. Bir memleket yolculuğu görünüyor arkadaşlar. Bir yolunuz var. Fakat bu yola gittiğinizde ufak tefek, ufak tefek, ufacık tefecik yerden bitme bir bayan tarafından kalbiniz kırılabilir. İsteyerek, bilerek, bilerek ya da bilmeyerek demiyorum arkadaşlar. Bile isteye sizi küçük düşürmeye çalışan veyahut da sizi ortamda böyle alaşa etmeye çalışan biri var. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Esmer tenli, zayıf, kara kuru bir kişi bir konuda kafayı size takmış. Geçmişten kaynaklı size adaveti, husumeti var. Bu konular ile ilgili hala bitiremediği dertleri var. İçerisine ok gibi saplanmış laflarınız var. Bu lafların acığını ben çıkartacağım diyor. Sizinle uğraşan, uğraşmaktan da zevk alan birisi görünüyor. Hem sizin ailenizle hem eşinizin ailenizle arada böyle laf götüren, laf taşıyan bir kişi var. Bu kişi ile irtibatınızı, ilişkilerinizi kesebilirsiniz. Bu kişinin isminde de çift A harfi olabilir. Biraz silik çıkmış ama o kadar dedikoducu ve fettan bir kişi ki aslında siz de bu kişinin bu kadar dedikoducu olduğunu biliyorsunuz ve farkındasınız.
Yani hatta bir yüzleşmede olabilir. Ya sen benden ne istiyorsun, ailemden ne istiyorsun? Yıllardır dedikodu yapmaya, laf götürüp getirmeye bıkmadın mı diye birisine karşı söylemleriniz olabilir. Yüreğinizi sıkan, daraltan bir konu değil, birden fazla konu var. Artık hangi birine bile üzüleceğinize şaşırmışsınız. Hani artık ben alıştım diyorsunuz. Dost görünümlü çakallara, ya ne bileyim iki yüzlü şeytanlara, riyakarlara, yalanlara hepsine ben alıştım. Şu saatten sonra beni hiç kimse üzemez ve yıkamaz diyorsunuz. Ailenizden size bir ev kalabilir arkadaşlar. Sanki bir ev alımı olacak. Size sanki bir anahtar teslim edecekler diyebilirim. Ya size düşen payı bu hafta içerisinde söyleyebilirler. Bu hafta elinize geçmese de bu sene içerisinde bir mal paylaşımı olabilir. Sizin hakkınızı da belki daha sonra vermezler gibi düşünerekten hakkınıza ne düşüyorlar ise sanki bir ev gibi çıkmış, üzerinize yapılacak olan bir ev söz konusu. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Güle güle oturun diyeyim. Bakalım tabağınızda ne çıkmış sevgili aslanlar. Niyetlerinizi, dileklerinizi tutun arkadaşlar. İki tane dileğiniz var. Çok ama çok uğraşının sonucunda bir tanesi olma yoluna doğru ilerliyor ama engeller var. Bu engelleri aşmanız lazım. Bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle olmayacak. Birçok konuda sıkıntılarınız var. Aşırı derece sıkıldığınız konular var. Artık bu sıkıldığınız konular her ne ile alakalı ise isminde Ş harfi olan, Şırnak'ın Ş'si olan bir kişinin sayesinde bu kötü enerjilerden, kötü blokajlardan kurtulacaksınız diyebilirim. Yüreğinizde bir sıkıntı var çözemediğiniz. Bu konuyla alakalı size büyük bir yardıma dokunacak birisi var. Çocukla ilgili bir konu takılıyor kafanıza. Bu sizin evladınız da olabilir, başka birinin çocuğu da olabilir ya da bakmakla yükümlü olduğunuz bir çocuk söz konusu. Bununla ilgili sıkıntınız var. Kafaya taktığınız bir konu var. Dışarıda çıkmış arkadaşlar. Yani küçük ufak bir çocuk söz konusu burada. Bununla ilgili de bazı problemler, bazı sıkıntılar meydana gelebilir. Dikkat etmenizde fayda var. Valizini hazırlamış bir kişi var burada. Sanki bir yolculuğunuz var. Bu hafta bir yolculuk yapabilirsiniz. Ama kısa sürecek. Aslında uzun vadeli diye gideceksiniz. Çıkacaksınız yola. Orada kalbinizi kıranlar olacak. Sizi gittiğinize gideceğinize pişman edenler olacak. Söylediğiniz tarihten daha erken dönüşünüz olabilir. Hatta bir takım kişiler hani biraz fazla kalacaktın, çok kısa sürdü gibi gibi de size konuşmalar yapabilir. Hanenize bir kişi gelecek. Bu kişinin Çok derdi var ya. Sizden bir yardım isteyecek ama sizin elinizden de bir şey gelmiyor ki yardım edesiniz. Hem maddi hem manevi yönden çöküşe uğramış bir kişi var. Sanki sizin hiçbir sorununuz, hiçbir sıkıntınız yok gibi sizden yardım talep edecek. Ama ve lakin ne kadar yardım etmeye uğraşsanız da istediği yardımı yapamayabilirsiniz. Ama elinizden ne geliyorsa yapacaksınız. Yurt dışından bir misafiriniz geliyor. Bu sevdiğiniz kişi olabilir, ex partner de olabilir. Bir bayan erkek ilişkisi çıkmış. Bu kişiden güzel bir haberiniz var. Belki de yurt dışına gitmeden önce ayrıydınız ya da araya soğukluk girmişti, mesafe girmişti. Bu kişiden bir haberiniz var. Bu haberden sonra da kendi gelecek. Sanki size yaptıklarını, sizinle yaşadığı bazı olumsuz olayları kafasından silip atıyor. Sizin kafanızdan da silip atmanız için elinden gelen ne var ise yapacak diyebilirim. İş ile alakalı da yurt dışına çıkmış olabilir. Ya orasını bilemeyeceğim ama eli kolu dolu geliyor arkadaşlar. Size güzel bir hediye almış. Eli kolu dolu bir şekilde ziyaretinize gelen bir kişi var. Gelinlikli biri çıkmış arkadaşlar. Sizler de bu sene içerisinde evlenebilir, mutlu yuva kurabilirsiniz. Ama sanki evlenip ayrılmış olabilirsiniz. Yani sanki evlenip ayrılmış bir kişi var burada. Bu sene içerisinde tekrardan ikinci kez bir dünya evine gireceğiniz görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah ve inşallah mutlu, huzurlu olursunuz diyelim. Bakalım tarot okumanızda neler var sevgili aslanlar. Kısacık bir tarot okuması yapalım. Koç burcu enerjisinde bir kişi ortalığı karıştırıyor diyebilirim arkadaşlar. Sevdiğiniz bir kişiyle ya da sizi çok seven, sizin aşkınızdan eriyip biten, kül olan bir kişi ile aranızı açmış bir bayan var. Bu bayan Koç burcu enerjisinde olabilir. Çok dikkat edin, dikkatli olun. O kadar çok dedikodu yapıyor, o kadar çok dedikodu yapıyor ki yaptığı dedikoduların haddi hesabı yok diyebilirim. Sadece aşk hayatınız ile ilgili de değil arkadaşlar. Sevgili aslan burçları, bay olun bayan olun. Çevrenizde bir tane Koç burcu bayanı var. Çok fazla dikkatli olmanızda fayda var. Aşk hayatınız ile ilgili, iş hayatınız ile ilgili ve dostlarınız, sevdikleriniz ve sevenlerinizle sizin aranız böyle sımsıkı iken, kopmaz bağlar var iken sizi tüm akrabalarınızla, tüm çevrenizle böyle yapan, birbirine takan bir kişi var. Küsmem dediğiniz insanlarla küsmüşsünüz. Hayatta takışmam dediğiniz insanlarla takışmışsınız. Yeri ve saati geldiğinde kardeş dediğim insanla bile bu kişi yüzünden takışmanız olmuş, ayrılmanız söz konusu olmuş. Bu haftanın enerjisi olarak da gene bu bayan Çay kaşığı gibi ortalığı karıştırıyor. İnsanları sizin aleyhinizde öyle bir dolduruyor, öyle bir dolduruşa getiriyor ki daha sonradan da kenara çekiliyor. Ya bak ben sana onun hakkında böyle böyle dedim ama benim dediğimi kale almak zorunda değilsin. Senin de fikrin var, aklın var diye de boş konuşmaları da var diyebilirim. Her ne olursa olsun sağlam bir şekilde dolduruşa getiriliyor çevrenizdeki insanlar. Aşırı derece dikkatli olun. Boş çıkmıyor arkadaşlar. Bu kart çıktığı zaman ailenizden, akrabalarınızdan, sevdiklerinizden birileri sizin aleyhinize çok kötü bir şekilde dolduruluyor, dolduruşa geliyor. Ruhunuz bile duymuyor diyebilirim. Lakin ufacık bir kuyruğuna bastığınızda birinin, o kişilerin ağzından o kadar kötü laflar çıkar ki o zaman işte bu kişinin onları doldurduğunu anlayabilirsiniz. Şu an size bir şey sezdirmiyor olabilirler. Dikkatli olun diyor. Bayağıdır, uzun süredir görmediğiniz aile dostunuz olabilir, çocukluk arkadaşınız olabilir ya da çocukluk aşkınız da olabilir. Neden olmasın? Uzun süredir görüşmediğiniz bir kişi ile ya da birileri ile bu hafta bir araya gelebilir. Mutlu, mesut, güzel bir zaman dilimi geçirebilirsiniz. Bazı konularda kılıç kadar keskin olacaksınız. Net kararlar vereceksiniz. Asla ve asla ikilemde kalmayacaksınız. Bir haber alacaksınız. Size bir haberci bir haber getirecek. Bu habere karşı kılıcınızı çekeceksiniz. Net olacaksınız. İş hayatınızda sizin düşmenizi bekleyenlere inat yükseleceksiniz. Bir yükseliş olacak. Güç sizde, kuvvet sizde, başarı sizde. Herkesle savaşacak kadar gücü kendinizde Allah'a şükür buluyorsunuz. Çok temiz kalpli insanlarsınız arkadaşlar. Bu yüzden çevrenizdeki kişileri de yeniyorsunuz, yenilgiye uğratıyorsunuz diyebilirim. Böyle size bir fırsat sunacak, güzel bir fırsat getirecek bir kişi var. Bunun size yapacağı teklifi değerlendirdiğinizde güzel yerlere geleceksiniz. Çok güzel maddi kazançlara mazhar olacaksınız diyebilirim. Değişim dönüşüm zamanı diyorsunuz. Artık kendinizde bir değişim yapacaksınız. Güç kuvvet sizde arkadaşlar. Ne kadar sizinle uğraşırlarsa uğraşsınlar, ne kadar size olumsuzluklar yaşatırlarsa yaşatsınlar. Güç kuvvet sizde. Asla beni sizin hiçbir hareketiniz yıkamaz diyorsunuz. Meditasyon yapabilir, dualara yönelebilirsiniz. Yani ne bileyim, dua yaparak ruhunuz rahatlıyorsa dua yapacaksınız. Veyahut da müzik dinleyerek ruhunuz psikolojik, ruhsal anlamda rahatlıyorsanız müzik dinleyeceksiniz. Ruhen bir ferahlama söz konusu olacak. Bir yargı dağılımı olacak arkadaşlar. Yani Eğer ki size birisi haksızlık yaptıysa, birileri haksızlık yaptıysa bu haksızlık haklılığa dönüşecek. Hak, adalet, hukuk yerini bulacak diyebilirim. Bazı konularda kendinizi salıvermiş olabilir, ipin ucunu bırakmış olabilirsiniz. Lakin ipin ucunu bırakmayın diyor. Tam olmaz dediğiniz anda, ümidi kestiğiniz anda neler neler olacak hayatınızda. Güzel bir maddi kaynak yakalayacaksınız. İnşallah ve inşallah sizin için en müsbet cevaplar evren tarafından size gönderilecek. Maddi imkansızlıklar yaşayanlar, maddi sorunlar yaşayanlar yakın bir zamanda harikulade bir kaynak bulacak. Güç, kuvvet, maddiyat artık size doğru akmaya başlayacak. Ruhen kendinizi şifalandıracaksınız. Psikolojinizi bazı insanlar alt üst etmiş durumda olabilir. Ödün vermemeniz konularda, ödün vermemeniz gereken bazı konularda gerçekten ödün vermişsiniz. Ama şu saatten sonra artık ödün vermiyorum diyorsunuz. Ruhen bir şifalanmanız söz konusu olacak. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor sevgili aslanlar. Saf sevgiyi bir tek sende buldum diyen bir kişi var. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. Evrenin mesajı neymiş? Bakalım evren size ne mesaj söylüyor. İlahi zamanlama, ilahiye güven diyor. Rehberlik et, önderlik et diyor. Sana gelen hediyeleri al sevgili aslanlar. Size bu aralar hediye getirmek isteyen birileri olabilir. Bu hediyeleri kabul et diyor. Ayrıca arkadaşlar söylemiş olduğum gibi özellikle ve özellikle geçmişte bıraktığınız ex partneriniz olabilir, eski aşkınız olabilir. Bu hafta o kişiyle karşılaşabilir. Eski anılarınızı yad edebilirsiniz. Uzun süredir görmediğiniz aile dostlarınızla da bir araya gelecek olabilir. Ve eski konular gündemde olabilir. Eski yaşanmışlıkları tekrar tekrar konuşarak rahatlayabilirsiniz. Sanki çocukluğunuza özlem çekiyorsunuz. Çocukluk anılarınızı özlüyorsunuz ve çocukluğunuzdan gelen birileri var. Bu kişilerle güzel muhabbet dolu anlar sizi bekliyor diyebilirim. Sadece ailenizde, çevrenizde, eşinizin tarafında olabilir, sizin tarafınızda olabilir. Koç burcu enerjisinde bir bayan var. Bu kişiye çok dikkat edin. O kişiyle konuştuğunuz bir kelimeyi 1000 tane yapıp sağda solda satabileceği gibi size söylemiş olduğu ne kadar sırlar var ise kendi sırlarını bile sanki sizin sırrınızmış gibi sağda solda konuşabilir. Aklınca sizi insanlarla kötü etmek ya da sizi küçük, küçük düşürmek için elinden geleni yapacak.
Fakat kendini ele verecek arkadaşlar. Öyle bir patlama, öyle bir patlak verecek ki kendisini ele verecek. Ne halt olduğunu herkes görecek. İnsanları kötülüyorum derken, insanları birbirine katıyorum derken, herkesi birbirine katıp aman benden duymuş gibi olma, aman şöyle olma, aman böyle olma diye diye bu zamana kadar gelmiş bir bayan var çevrenizde. Herkese karşı bir dedikodu içerisinde, insanların arkasını döndüğü an istisnasız herkesin arkasından dedikodu yapan birisi. Fakat sizinle ilgili 2 tık 3 tık daha fazla dedikodu yapabilir. Bunlar da kulağınıza gelebilir. Artık bu kişiye karşı gardınızı alabilirsiniz. Çünkü karakterini artık çözüyorsunuz. Hatta niçin güvendiğinizi bile hayretle karşılayabilirsiniz. Keşke böyle bir insanı tanımasaydım diyerek de yanlış dualarda yapabilirsiniz. Hani şu an söylemeyeyim ama hani böyle bir insan keşke olmasaydı gibi gibi de konular gündemde olabilir. Aslında bu kişiye o kadar iyiliklerde bulunmuşsunuz ki sizin yaptığınız iyilikleri boşa çıkarmış, hiç yoka çıkarmış, nankör bir insanmış arkadaşlar. O kişiye yaptığınız iyilikler şu an yerle bir olmuş, hiçbirini gözü bile görmüyor diyebilirim. Birçok konuda bu kişiyi bilgi sahibi yapmış olabilirsiniz. Bilgin bir kişi haline getirmiş olabilirsiniz. Şu an sorsanız ya da birileri sorsa aman o bana ne öğretti ki, aman o bana ne gösterdi ki bile diyebilir. Böyle enerjide bir kişi var burada. Birçok konuda sizden menfaatlenmiş. Fakat şu an nankörlük enerjisini çalıştırdığı yetmiyor gibi insanlarla da sizin ilişkilerinizi kıskandığı için herkese karşı bir dedikodu enerjisinde olan birisi söz konusu. Hakkınızda hayırlısı olsun. Tüm kötülükler ve kötü, kötü düşünceli insanlar sizlerden uzak olsun. Hayra çıkan dilekleriniz kabul olsun diyelim. Kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basarsa, bir de beğen tuşuna basarsanız harika olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.